Selamun Aleyküm. Üç kişinin idamı istenir. Bunlardan biri din adamı, biri avukat, biri fizikçi. İdama götürürler. Tabi idam giyotin şeklinde bir şey. Başları kesilecek, idam edilecekler. Din adamını getirirler. Derler, son söyleyeceğin bir şey var mı? Der, ben din adamıyım. Ben Allah'a güvenirim. Allah bana zarar vermeyecekse kimse zarar veremez. Üç defa Allah Allah der. Giyotini bırakırlar. Ancak yarıya kadar iner ve durur. Böylece dediler, madem ki giyotin inmedi, o zaman sen muaf oldun, serbestsin. Avukatı getirirler. Avukata derler, din adamını üç defa Allah Allah diyerek kurtardı kendini. Peki sen ne dersin? Der, ben onun bildiğini bilemem. Ben bir avukatım. Ben adalete güvenirim. Ben de suçsuzum. İnşallah adalet yerini bulacak. Yine giyotini bırakırlar. Yarıya kadar iner ve yine avukat da kurtulur, sen de serbestsin der. Sıra fizikçiye gelir. Fizikçiyi getirirler. Bak, bunu adalet kurtardı, onu da Allah diyerek kurtardı. Peki sen ne dersin? Dedi, ben ikisinin bildiğini de bilmem. Ama yukarıda bir ip var. Oraya dolanmış. Bu giyotini indirdiğiniz zaman tam sona kadar inmiyor. Onu sökerseniz sona kadar iner. Alırlar fizikçiyi, başını koyarlar, giyotini bırakırlar ve fizikçinin başı kesilir, idam edilir. Kıssadan hisse, her zaman doğruyu söylemek insanın başına türlü zararlar getirir. Türlü, türlü sıkıntılar getirir. Bazen de siyaset yapmak gerek. Dogru her yerde sölenmez.